Herkese merhabalar. on bir Mayıs Çarşamba günü iddaa tahminlerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün için dört adet karşılaşma seçtim. Bu karşılaşmaları sizlere arkadaşlar hem ideallerden hem de yüksek oranlı paylaşımlarda bulunacağım. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilirler. Arkadaşlar emeğe saygı açısından videoyu beğenip yorum atarsanız mutlu olurum. Destekleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. Evet, Toto'yu kazandım bu arada. Evet, ekranda yazıyı görüyorsunuz zaten. Toto'yu da kazandım. Toto videosu bu videodan hemen sonra gelecek arkadaşlar. Toto oynamayı seven arkadaşlar da varsa gidip Toto videomu da izleyebilirsiniz. Hatta arkadaşlar o videonun altına tebrik mesajlarınızı bekliyorum. Sadece sekiz T L bu arada arkadaşlar, Toto'yu kazandım. Tebriklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir Toto kuponu da hazırladım. Oynamak isteyen arkadaşlar varsa Toto maç görüşlerimi, maçlar nasıl bitebilir falan filan hep bunlardan Toto videomda bahsettim. Oraya da gidip arkadaşlar videoya beğenilerinizi, yorumlarınızı bırakırsanız sevinirim. Şimdiden hem iddaa oynayan arkadaşlara hem Toto oynayan arkadaşlara herkese bol şanslar diliyorum ve maçlara geçiyorum. İlk maç Sivasspor Alanyaspor Kupa yarı final karşılaşması. İlk maç Sivasspor'un iki birlik galibiyetiyle sonuçlanmıştı. Zaten bu iki takım da ilk maçlarında temposu yüksek mücadele oynadılar ve golleri bulmayı başarmıştı. Peki son maçlarına göz attığımızda neler yaptılar? Sivasspor takımı Kasımpaşa üç bir kaybetti. Alanyaspor'da Adana Demirspor karşısında iki birlik bir galibiyet almayı başardı. Zaten o maçı söylemiştim yani. Alanya bunları yenebilir demiştim. Ve yendi. Ve Kasımpaşa ne yaptı? Sivas. İki takımdan biri zaten iki takımın golünü almıştık zaten kazandık. K G'sini almıştık. Oradan kazandık. Kasımpaşa üç tane gol attı. Sivas'ta gol. Yani Sivas takımı arkadaşlar çok gol yiyor bu aralar. Fakat gol atmayı da seviyorlar. Bu arada bu kupa kazanan final. Kupanın finalini oynayacak. O yüzden çok önemli maç. Çok önemli maç. Aynı ilk maçtaki gibi arkadaşlar ben bu mücadeleyi de gollü mücadele bekliyorum. Çünkü Alanyaspor'a mutlak gol gerekiyor. Bu yüzden dolayı zaten ofans oynamayı seven takım Alanyaspor. E ne olacak? Adam gidecek, gol atacak. E gol yeme olasılığı da yüksek. Ben burada arkadaşlar iki takımdan goller bekliyorum. Hem Sivas'tan hem Alanyaspor'dan goller bekliyorum. Karşılıklı gol var bir altmış gibi güzel bir oran açmışlar. Hatta bu sefer iki birlik bir Alanya galibiyetiyle maç uzayabilir. Bu şekilde maçın biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. K G var bir altmış. Aynı zamanda iki üç gol şeklinde bir seksen yedi orandan da değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Geçelim bir diğer mücadelemize. Leicester City Norwich City ile oynayacak. Evet. Lig sonuncusu Norwich City. Zaten küme düştüler. yirminci sıradalar şu anda. Küme düşen bir Leicester City, şey Norwich City takım var. Leicester City de zaten on dördüncü sırada, muhtemelen ligi oralarda bitirecekler. kırk iki puanı bulunuyor.
E, Leicester City zaten uzun süredir kendi liginde galip gelemiyor. E artık bir zahmet şu takımı da kazansın diyorum yani yensin diyorum. Maç sonunu kazanır arkadaşlar Leicester City takımı. Burada çünkü deplasman falan İsa ligin en kötü takımıyla oynuyorlar zaten. Dışarıda on yedi maçta sadece iki tane galibiyet elde etti Norwich City takımı. Ve on iki mağlubiyetleri var. on yedi maçta on tane gol atmış. otuz yedi tane gol yemiş. Yani Leicester City bir zahmet bu maçı yani zaten iç sahada daha iyi performansı var Leicester City takımının. on yedi maçta yirmi yedi tane gol atmışlar. sekizini kazanmışlar. Burada maç sonu bir olur arkadaşlar. bir yirmi sekiz oranı var. Hatta iki gol bularak kazanacağını düşünüyorum ben arkadaşlar. Ev sahibi bir buçuk gol üstü bir otuz dört. İsteyen arkadaşlar ev sahibinin iki golünü alıp değerlendirmek istersiniz, öyle değerlendirin. İsteyen arkadaşlar da maç sonu bire gidip onun da bir otuz civarı oranı var zaten. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Maç skoru iki sıfır ben bekliyorum arkadaşlar. Leicester City'den iki sıfırlık bir galibiyet bekliyorum burada. Watford Everton mücadelesi. Evet, Everton'ın hafta son mücadelesinde hemen bakalım Leicester City yendiler deplasmanda. Maç sonu iki. iki bir bitti zaten. Bunu da Toto'da zaten direkt iki geçmiştim. Müthişti. Yani demiştim yani Everton kaybetmez çünkü sıkıntılı bölgedeler. O yüzden yine arkadaşlar o bölgede Everton takımı yeneceklerini düşünüyorum ben Watford takımını. Yani Watford'da yirmi iki puanda zaten o da küme düştü. Artık bu maçı da kazanıp Everton takımı son haftalarda yükselen bir performansı var zaten. Hem Chelsea'yi yendiler hem de Leicester City'yi geçtiler. O yüzden ben burada Everton'dan bir galibiyet daha bekliyorum arkadaşlar. Burada bir altmış dört gibi temiz bir oranı var. Everton bir altmış dört, maç sonu iki. Hatta iki gol bile bulabilir. Deplasman bir buçuk üst bir yetmiş arkadaşlar. Everton'ın ben burada iki gol atarak bu mücadeleyi kazanacağını bekliyorum. Aslında pek gol falan önemi yok artık Everton. Everton'a üç puan lazım. Ama iki gol en azından bulabileceklerini düşünüyorum ben. İsteyenler Everton iki golüne gitsin. İsteyenler maç sonu iki alabilirler burada. Everton'dan ben burada galibiyet bekliyorum arkadaşlar. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Gelelim Wolverhampton Manchester City mücadelesine. Evet, City son maçında beş sıfır kazandı. Orada da dört sıfır, dakika doksanda dört sıfırdı. doksanda yine gol oldu. beş sıfır bitti. doksanda iki tane salladı City. Artık burada Liverpool'la bir şampiyonluk yarışı vardı. Puanları üçe çıkardılar falan filan. Liverpool yine arkasında zaten. Bu iki takımdan biri şampiyon olacak. Artık dediğim gibi Manchester City puan kaybetmek istemeyecektir. Kalan son maçlarını yine kazanmak isteyecektir. Zaten maç sonucu ikinin oranı yok. bir on bir oran açmışlar. Nasıl kazanabilir Manchester City arkadaşlar? dört buçuk altında kazanmasını bekliyorum. Benim skor tahminim üç sıfır arkadaşlar. Manchester City'den üç sıfırlık galibiyet bekliyorum. İsteyen arkadaşlar oynayabilirler. sıfır üç skoru kaçmış bakalım. beş kırk gibi bir oranı varmış. Ben bu şekilde maçın biteceğini düşünüyorum. Yani dört buçuk altında iki alırsanız orana bakalım. bir kırk.
Temiz arkadaşlar. Oran bir on birden dört buçuk altı iki yaptığımız zaman oranları bir kırklara yani ideal oranlara çıkarmış oluyoruz. Bu maçta da maç skor beklentim Manchester City'den üç sıfırlık bir galibiyet bekliyorum. Evet. Şimdi hem ideal önerilerimi paylaştım. Şimdi biraz yüksek oranlardan neler yapabiliriz arkadaşlar? Bunlara bakalım. Evet. İtalya Ligi'nde Juventus Inter kupa finali oynuyorlar arkadaşlar. İtalya Kupası final mücadelesi oynayacaklar. Ee, dediğim gibi kupa finali olduğu için maçın her iki takım adına kontrollü başlayacağını düşünüyorum ben. İlk yarıda gol geleceğini düşünmüyorum. İlk yarı sıfır sıfır bitmesini bekliyorum. İlk yarı sıfır bir seksen beş orandan değerlendirilebilir burada. Evet. Gayet güzel bir oranı var. Ee, en çok golün de ikinci yarı gelmesini bekliyorum arkadaşlar. En çok gol olacak yarı ikinci yarı dersek o da bir seksen beş. İlk yarı sıfırda bir seksen beş. Devam edelim. Burada yüksek oranlardan neler yapabiliriz diye. Sivasspor, Alanyaspor iki üç gol alınabilir arkadaşlar. Zaten bahsettim bunlardan hep iki üç gol. Onu alırsınız. İşte Juventus Inter ilk yarı sıfır yaparsınız. Ee, Manchester City maçına da bir iki üç gol denenebilir. üç sıfır skor bekliyorum çünkü. Ee, onun dışında Everton Watford, ona da iki üç gol denenebilir. Böyle bir seksen bir doksan oranları hep buradan böyle alınabilir. Dediğim gibi Leicester City karşılaşmasını da alınabilir arkadaşlar. iki üç gol bandı. Oradan da bir iki sıfırlık bir skor bekliyoruz çünkü. Yani bir kupona böyle dört beş maçı yazıp değerlendirebilirsiniz. Ben de bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Yapabilirim. Yüksek oranlardan denemeler zaten yapıyorum. Sizlere de paylaşıyorum. Güzel kazançlar arada elde ediyoruz yüksek oranlardan da. Güzel, keyifli oluyor. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirsiniz. Mutlu olurum. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere. Bay bay.